Neredeyim lan ben? Lan Squid Game'deyiz lan biz. Kalk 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 kalk. Neye uyandırıyorsun be, aşk olsun? Neredeyiz biz? Squid Game'deyiz kardeşim. Şu anda Squid Game'deyiz. Squid Game mi? Evet. Hepinize yürekten hoş geldiniz diyorum. Ana. Bugün oyun round 1. Round 1. Birinci oyun yeşil ışık kırmızı ışık. Yeşil ışık kırmızı ışık. Yeşil ışıkta ilerleyebilirsiniz. Kırmızı ışıkta hanginiz kıpırdarsa eleneceksiniz. Tekrar ediyorum. Hanginiz yeşil ışıkta ilerleyebilirsin. Kırmızı ışıkta eğer hanginiz hareket ederse eleneceksiniz. Yes. Oyun başlasın.
꽃이 피었습니다.
Kıpırdama izi yok. Kıpırdama izi yok.